Josephine Myrtle Corbin bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Tennessee'de dünyaya geldi. Onu ilginç kılan hayat hikayesi doğduğu gün başladı. Myrtle'i ilginç kılan şey ise doğuştan dört ayaklı olmasıydı. Bu durum ilk olarak bin sekiz yüz seksende yapılan nüfus sayımında insanların dikkatini çekti. Myrtle doğuştan dört ayaklıydı. Ancak sahip olduğu tüm ayaklar ona ait değildi. Anne karnındayken yalnız olmayan Myrtle, doğarken yalnız doğmuştu. Ancak sadece belden aşağısı gelmiş olan ikiz kardeşinin ayaklarını da beraberinde getirmişti. Asıl ilginç olan Myrtle'ın dünyaya gelirken yanından fazladan getirdiği ikiz kardeşinin ayaklarını da kontrol edebiliyor olmasıydı. Bu ayakları tamamen kullanabilmek için çok uğraşmış ancak onları yürümek için kullanmayı başarmıştı. Myrtle'ın ünü kulaktan kulağa yayılırken bu durum iş adamı Phineas Taylor Barnum'un dikkatini çekti. Barnum ona sirkte çalışması için bir teklif götürdü. Haftalık dört yüz elli dolar civarında para kazanan Myrtle her geçen gün daha da popüler oluyor ve insanların dikkatini çekiyordu. Ancak onun bu ilginç hayat hikayesi burada sona ermedi. Tıp dünyası da artık onun peşindeydi ve bu durumu araştırmak istiyorlardı. on dokuz yaşındayken Doktor Clinton Bicknell ile evlenen Myrtle'ın bir sırrı daha ortaya çıkmıştı. İkiz kardeşine ait bacaklarında da bir rahim ve vajinası vardı. Doktor Bicknell bunun diğer doktor arkadaşlarıyla paylaşmak istedi. Ancak bu durumun eşini rahatsız edebileceğini düşündü. Bir zaman sonra doktor arkadaşlarıyla bu konuyu paylaşan Bicknell, onlarda bu konuyu araştırma isteği uyandırdı. Araştırmaya başlarda karşı çıkan Myrtle, eşinin ısrarları sonucu buna izin verdi. Sonuçlar son derece şaşırtıcıydı. Araştırmalara göre her iki rahimde de adet görüyor, yani bu demek oluyor ki her iki rahimde de çocuk sahibi olunabiliyordu. Myrtle Corbin'in beş çocuğu vardı ve söylenenlere göre üçü kendi rahminden, diğer ikisi de kız kardeşinin rahminden dünyaya gelmişti. Esnek keşiş Bharat Tiwari. Ender görülen hastalığı yüzünden kemikleri günden güne daha da bükülen Hint keşiş, Hindistan'da yaşayan Bharat Tiwari halk tarafından esnek keşiş olarak adlandırılıyor. Kimse adamın bu duruma neyin sebep olduğunu bilmiyor. Ona göre beş yaşındayken üzerine düşen duvardan sonra vücudu bu şekilde gelişmeye başladı. Çocukluğumdan beri bu haldeyim, nasıl olduğundan emin değilim diyor. elli beş yaşındaki adamın ailesi var olan bütün tedavi yöntemlerini denemişler ama hiçbiri işe yaramamış. Bharat fiziksel olarak acı içinde olmasına rağmen bunun Tanrı'nın kendisine verdiği bir hediye olduğuna inanma konusunda ısrarcı. Bharat rahatsızlığının hayatını yaşamasına engel olmadığını belirtiyor. Ben Tanrı'ya inanıyorum. Her şeyin ondan geldiğini biliyorum. Bu da Tanrı'dan ve beni üzmemeli veya moralimi bozmamalıyım. Benim herhangi bir hastalığım yok. Üzgün değilim. Dolayısıyla problem yok diyor.
Bharat'ın yaşadığı bölgede yaşayanlar ise adamın eski dönem tanrılardan birinin reaksiyon geçirmiş hali olduğuna inanıyorlar. Bharat da bunu kabul ediyor. Eskiden koltuk değnekleriyle kralın makamına yürüyen bir keşiş vardı. İnsanlar ona bakıp gülerdi. O da hepsini lanetledi. Doktorlar Bharat'ı iyileştirmek için herhangi bir tedaviye başlamayı düşünmüyorlar. Yaşının bu tarz bir tedaviyi kaldıramayacağını düşünüyorlar. Hatta var olan durumu da daha kötü hale getirmekten kaçındıkları için fazlasıyla dikkatli davranıyorlar. Bharat engelinden ötürü çalışamıyor olmasına rağmen hala gerçek bir problemle karşılaşmadığını öne sürüyor. Rahma Haruna. Nijerya'da bedeninin sadece yarısıyla hayatını plastik bir leğen içerisinde sürdüren Rahma, sağlıklı bir bebek olarak dünyaya gelmiş. Ancak henüz altı aylıkken ortada hiçbir sebep yokken vücudunun gelişimi durmuş. O günden bu yana kolları, ayakları ve vücudu normal bir gelişim göstermeyen talihsiz kız, hayatını başta annesi ve kardeşlerinin yardımıyla sürdürdü. Rahma'nın trajik yaşam öyküsü on yaşındaki erkek kardeşinin sosyal medyada paylaştığı fotoğrafla tüm dünya duymuştu. Rahman'ın yemeğini annesi yediriyor, banyo ve tuvalet gereksinimlerini yine annesi karşılıyordu. Aile kızın yaşamını dopdolu geçirebilmesi için ellerinden geleni yapmıştı. Annesi kızın yaşıtlarına göre oldukça zeki ve her şeye rağmen mutlu bir genç kız olduğunu söylüyordu. Rahman'ın on yaşındaki erkek kardeşi ona yardımcı olmanın bir sürü yolu var. Onunla her gün dışarı gezmeye çıkıyorum. İnsanların ona yardımcı olduğunu görünce kendimi mutlu hissediyorum. Akrabalarımızı ziyarete gitmek onu çok mutlu ediyor. Ben de onu gezdirmekten hoşlanıyorum sözleriyle ablasına olan sevgisini aktarmıştı. Rahma Haruna on dokuz yaşında hayatını kaybetti. Asla normal bir hayat süremeyeceği söylenen, kolları ve dizleri olmayan kadın Jlissa Austin. Kolları ve dizleri olmayan, hala isminin olmadığı bir hastalıkla doğdu. Doktorlar ailesine asla normal bir yaşam süremeyeceğini ve yürüyemeyeceğini söylediler. Teksas'ta yaşayan Jlissa, doktorların söylediklerini bir kenara bırak evlendi bile. Bunca yıldan sonra bile Jlissa durumuna neyin sebep olduğundan emin değil. Ancak telefon kullanabiliyor, dişlerini fırçalayabiliyor. Tabii bunları ayaklarıyla yapabiliyor. Doktorlar hastalığına bir isim veremediler. Annesine Jlissa'nın bodur bir bünyesi olduğunu ve iyi bir yaşam kalitesi olmayacağını söylediler. Jlissa ve kocası Conathan Houston'da yaşıyorlar. iki bin on dokuzun yazında hayal ettikleri düğünü yaptılar. Prens Raiden on iki Ekim bin sekiz yüz yetmiş birde Demerara, Güneya'da dünyaya geldi. İnsan tırtılı olarak bilinen Prens Raiden, anormal görünümüne rağmen normal bir yaşam sürdü. Onu keşfeden yine Sirkçiler Kralı Phineas Taylor Barnum'du.
Özürlülüğünden hemen etkilenip üstesinden nasıl geldiğini bilen Barnum, on sekiz yaşındaki Ryden'ı sirkinde çalıştırmak için Amerika'ya getirdi. Ryden sadece ağzını kullanarak bir sigarayı yuvarladı ve ardından bir kibrit ile sigarayı yaktı. Prens Sarah olarak bilinen bir Hindu kadını ile evlendi. Üç kızı bir oğlu vardı. kırk yıldan uzun süren gösterinin ardından Ryden on dokuz Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte final performansını verdikten birkaç saat sonra öldü. Kalp krizine yenik düşen Ryden altmış üç yaşındaydı.